Düzelt bunu. Hiç sevmem. Bu kadar mısınız siz?
Azra henüz gelmedi.
Geleceğini sanmıyorum. Ama eğer gelirse burada bugün söylediklerimi ona anlatırsın. Bakın, bundan sonra bu restoranda tek yetkili ve sorumlu kişi benim. Anlaşıldı mı?
Peki Serap Hanım, yani ortağınız olarak şu an bizimle birlikte konuşmanız gerekmiyor mu?
Haklısın aşçıbaşı.
Aşçıbaşı dedi ya.
Serap Hanım gelmedi ve geleceğini de sanmıyorum. Yani anlayacağınız baş başayız.
Yalnız Sumru Hanım, yani bu mutfağın tek sorumlusu şefimizdir. Feride Hanım zamanında da Serap Hanım buradayken de hiç karışmadılar şefe.
Sen neyi ima ediyorsun canım?
Demek istiyorum ki biz mutfak çalışanları olarak şef ne derse onu yaparız.
Ha.
Ona bağlıyız.
Önce aşçıbaşının dediklerini yapacaksınız. Sonra da benim. Menü nerede? Menüyü verin bana. Günlük mü çıkıyor burada? Topla bunları canım. Çabuk. Hızlı al, hızlı al. Bir de kalem. Nerede? Ha. Aslında ben Feride'nin sofrasının yemeklerini seviyorum. Güzel hepsi de. Şu kemik çorbasını kaldıralım buradan. Evet. Çünkü buranın havasını bir değiştirmek lazım.
Yalnız Sumru Hanım, Feride Hanım'ın özel tarifi o. Yani Feride'nin sofrasının en gözde yemeği müşteriler burayı o çorbayla bilir.
Tamam. Ben de buranın havasını artık değiştirmek istiyorum dedim aşçıbaşı. Çıkar.
Müşteriler?
Aparatif lezzetler yaparsın, onları sunarız aşçıbaşı. Ay Allah'ım ya.
Sumru Hanım, benim mutfağıma Feride Hanım'dan başka hiç kimse karışamaz.
Allah Allah. Feride Hanım artık yok. Anlamıyor musun sen?
Anlamıyorum. Ben sizin konuştuğunuz dili anlamıyorum.
Peki o zaman anlamıyorsan çekip gidersin. Hadi.
Ne diyorsun Sumru Hanım ya? Kovamazsınız şefimizi.
Çalışmak isteyen çalışır, dili uzayan gider canım. Hadi. Hadi.
Öyle mi? Peki, bekle şef. Ben de geliyorum.
Nankörler. Kıymetini bilmiyorsunuz.
Sumru,
Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Hiç seni beklemiyordum.
Nedenmiş o?
Bilmem çalışmazsın diye düşündüm. Hatta devam etmene izin versem mi vermesem mi diye bir daha bir düşüneyim. Aa, sen devam et, çalış çalış. Sözlü kızsın. Çeyiz düzeceksin. Para lazım olur şimdi.
Buna sen karar veremezsin Sumru. Ayrıca senin buradan kimseyi kovma hakkın yok, tamam mı? Burası hala Feride Hanım'ın restoranı ve işletmesini de Serap Hanım yönetiyor.
Nerede Serap? Ben göremiyorum. Nerede?
Burada. Herkes işin başına dönsün. Hadi şef, Mine.
Bu ne güzel sürpriz böyle Serapcığım.
Niye şaşırdın Sumru? İşime geldim ben.
Serap Hanım, bir şey sorabilir miyim ben? Menüde kemik suyu çorbası duracak değil mi?
Menüden kim çıkardı ki kemik suyuyla çorbayı?
Ben söyledim. Fazla gelenekçi buluyorum.
Teşekkürler.
Vallahi menüden kemik suyu çorbasının çıkması söz konusu bile değil. Çünkü o çorba Feride'nin sofrasıyla özdeşleşmiş bir çorba.
Bence yeniliklere kapalısınız.
Öyle düşünmeyelim. Gelenekçiyiz diyelim. Çocuklar kahve. 3 tane bize. Şunu da vereyim. Benimkini biliyorsunuz zaten.
Benimki de sade olsun.
Ben sütlü çay istiyorum.
Ben de sütlü çay istiyorum. Ne? Çok severim ben.